Çok sevdim. Tüm benliğim ve gerçekliğimle Aleyna'yı soyunuyorum artık ve Aleyna olmaya karar verdim. İçimde hep pembe o çocuk kalacak ama artık ben Aleyna'yım, benim artık. Öncelikle gerçekten bu ödül ve böyle büyük isimlerin olduğu sahneye çıkartan beni o büyük güce, çıkartan beni o büyük güce, çıkartan beni o büyük güce.
Takmış yine kırmızı, bildiğiniz gibi e, satanist ayinlerde de kullanılan bir renktir. Özellikle bunu giymeyi tercih etmiş. Devam edelim. E, teşekkür ediyor.
Sahnede beni
E, beni buralara getiren o büyük güce dedi, değil mi?
getiren,
Yani yani buna mealen büyük güce dedi zaten.
evet, büyük güce dedi.
Büyük güce teşekkür ediyor. Şimdi o büyük gücün bir ismi var. Allah. Müslüman bir coğrafyadayız biz. Allah. Şimdi kendisi şeytan kıyafeti giymiş ve beni buralara getiren o büyük büyük güce diyor.
Müziği verin arkadaşlar.
O gücün ismini niye söylemiyor? Ve ayrıca o büyük güç acaba senin şeytan kıyafeti giymeni ister miydi onu e, onu şey yaparken, yani onu anarken ismini?
Ha, güzel mantık, evet.
Ha işte o büyük güç o zaman bizim bildiğimiz bir büyük güç değil. Yani biz ne biliyoruz onu? Allah olarak görüyoruz.
Hocam bu bir iddia, ben bunu söyleyeyim de bir kere, hani internette çok dolaşan bir iddia olduğu için size soruyorum bunu.
Ama o zaman e, e, ama şu, şimdi böyle ben devam edelim. E, o fotoğrafı gördüğümüzde anlayacağız neyin ne olduğunu.
Fotoğrafı verin arkadaşlar, fotoğraf karesi. Burada bir erkek değil mi? Cinsel organı var. Bu fotoğraf karesi.
Cinsel organı var.
Bunu Instagram'dan paylaşmış hocam.
Bunu paylaşmış. Bunu e, paylaştığını girsinler haber sitelerine, görecekler zaten.
Yani ne, ne, ne?
Aleyna Tilki bunu e, çok küçük çocukların oynayacağı oyuncaklar arasında tam neredeyse merkeze koyup paylaşmış bir kişi. Böyle. Yani bu ne demek? Bu çocuklara artık sübliminal bile değil. Yani sübliminal olması için biraz daha gizli vesaire olması lazımdı. Açık açık çocukların e, zihnine e, seks mesajı koyma veya onların erken ergenleşmesini sağlayarak e, toplum içerisinde uyumsuz bireylerin ortaya çıkmasını ileride e, sağlama eylemidir bu.